Özellikle son zamanlarda tehlikeli ırkların konu olduğu olaylar sonrasında büyükşehir belediyeleri harekete geçti. Manisa Büyükşehir Belediyesi ise hayata geçirdiği örnek projeyle dikkat çekiyor. Hayvan Bakım ve Tedavi Merkezi'nde suça karışmış köpekler çocukların kokusunun sindiği oyuncaklarla rehabilite ediliyor.
Bir yanda sevgi, bir yanda da oyuncaklar. Suça karışmış tehlikeli köpekler işte böyle rehabilite ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ve hükümetin gönderdiği genelgelerle bazı iller harekete geçti. Manisa Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım ve Tedavi Merkezi'nin suça karışmış köpekler için hayata geçirdiği proje ise dikkat çekti. Bu merkezde köpekler evlerden toplanan ve çocukların kokusunun sindiği oyuncaklarla rehabilite ediliyor. Tehlikeli ırkların bu sayede uysallaşmaları sağlanıyor. Köpekler oynatılan oyun